Değerli dostlar merhaba. Bu videomuzda Asrock H yüz on Pro B T C Plus anakartının elektrik geldiğinde kendiliğinden otomatik açılması özelliğini BIOS ayarlarından nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Böyle bir anakartımız var. Şimdi anakartımızın BIOS ayarlarına geçelim.
Arkadaşlar, anakarta öncelikle bir tane ekran kartı takmanız gerekiyor. Birden fazla ekran kartıyla takar da bu ayarı yaparsanız olmuyor. Biz şimdi bir tane ekran kartını anakarta taktık. Onun ekranını bu şekilde bağladık. Şimdi çalıştıralım. Evet, anakartımız bağlı olan ekran kartı çalıştı. Ve ekranımıza gördüğünüz gibi
BIOS Update, BIOS menüsü gelmiş oldu.
geldi. Evet. Şimdi en yukarıda e, hangi şeye geleceğiz? Advanced.
Advanced menüsüne geliyoruz değerli arkadaşlar. Ee, BIOS Update'ini açmak için önce e, sizden ASRock yazısı çıktıktan sonra e, e, ASRock yazısı çıktıktan sonra evet arkadaşlar, ASRock yazısı çıktıktan sonra F iki veya F on iki veya F bir gibi BIOS Update menüsüne geliyoruz.
Bir saniye bir netleşti de netleşmiyor.
BIOS Update menüsünde yukarıda gördüğünüz gibi ilk başta açıldığında main yazısı çık-, çıkacak. Main burada bilgiler yazıyor. Hangi model, versiyonu olduğunu, kaç ön bellek olduğunu, kaç gigabayt RAM kullandığını gibi gibi gibi. Buradan overclock ayarlarını yapıyorsunuz ki bizim şu an onunla alakamız yok. Advanced menüsüne geliyorsunuz. Baştan üçüncü. Bakın bir, iki, üç. üçe geliyorsunuz. Buradan C P U Configuration diyor. Buradan e, ilki değil, ikincisine geliyorsunuz. Advanced menüden chipset. Çünkü chipsetimizi seçeceğiz anakart olarak.
Sonra
Buradan power ayarlar var. Bakın power warning diyor buradan.
en sona geliyoruz.
Buradan tam tersi en aşağı iniyoruz. Burada P C I bağlantıları. En aşağı indiğimizde bakın şuradan netlerse göreceğiz. Tamam. Heh. Restore on A C power loss diyor. Buradan bakın off seçeneğinde şu an seçiyorum.
Bu zaten İngilizce anlatıyor.
Buradan
on diyoruz.
online on seçtim.
Enter.
Bakın burada on oldu.
on oldu.
Burada bu noktadan sonra ee, değişiklikleri kaydedip çıkmam lazım. Direktmen çıkarsanız olmaz. Yukarıdan geliyorum.
Boot menüden değil, Exit'e geliyorsunuz.
Exit.
Burada en başta Save Change and Exit diyor. Yani değişiklikleri ve çıkış. Değişiklikleri kaydet ve çık. Enter diyorum. Onaylıyor musunuz diyor. Evet diyorum.
Yes.
Zaten evet seçeneğinde yapıyorum. Ve bundan böyle artık direktmen elektrik bağlantısı gelir gelmez e, anakartın üzerindeki düğmeye basmadan otomatikmen elektriği görüp açılacaktır.
Düğmeye basmaya gerek kalmadan
Evet arkadaşlar, şimdi elektriği keselim.
önce elektriği kesiyorum.
Evet, şimdi elektrik kesildi.
Ekran kapandı.
Ekran kapandı.
Ekran kartının ışığını sönmesini bekliyorum.
Ekran kartının ışığının sönmesini bekliyorum.
Niye ışığı sönmüyor? Elektrik var içinde.
Çünkü kondansatörlerin içinde depolanan enerji boşalıyor. Onu bekliyoruz. Boşaldı bakın. Yanmıyor. Tamam, şimdi buradan tuşa basacağız.
Sönmüyor. Tek ışık.
Direktmen otomatik yanacak. Bakın. Heh. Hiç tuşa falan basmadım burada bakın. Küçük.
Anakartın çalıştırma düğmesine basmadan kendisi otomatik çalıştırıyor sonra.
Anakart çalıştı. Bu ilk başta böyle yapar. Tekrar açıp kapatacağız. Tekrar açalım, kapatalım. Bekleyelim tekrar kondansatörlerin boşalmasını, deşarj olmasını bekleyelim. Buradaki iki tane ekran kartın ışığı bitsin, deşarj olsun. Tamam. Bir saniye.
Açıyorum.
Tekrar açalım. Tamam. Güzel.
Açtım.
Evet, açıldı otomatik. Asrock yazısı çıkacak. Evet, tekrar. Aynen.
Kendi geldi.
Böyle bu, bu işlemi böyle yapmanız lazım. Ee, bizi izlediğiniz için e, teşekkür ederiz. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için e, abone ol butonunun yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın.
Evet. Aslan oğlum benim. <laughs> Evet.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.